Bir şey. Gemiden içeri girdik. Bu gemi mi, bir şehir mi anlamadım. İsrafın dibine vurulmuş. Ya geminin üstüne bir çıktım. 231 metre uzunluk, 32 metre genişlik, 58 metre yükseklik. Kardeşim sen ne yapıyorsun? Allah'tan korkmuyor musun ya? 50 metrelik bir gemi yapsan bu gemi denizde yüzmez miydi? Ama niye yaptı onu biliyor musun? Abi o geminin üzerine bir saray yapacak. Geminin üstüne çıktık. Hani iki bomba atıp da batırabiliyorlar ya. Abi sen kalk üzerine iki tane hava savunma sistemi koy. Sanki bir tane radar yetmiyormuş gibi 7 tane radarı koy. Tamamıyla yandaşları zengin etmek için koymuş. Sanki bu gemiye birileri bomba atacakmış gibi toplar koy. Bir de o topları nereden almış biliyor musun? İtalya'dan almak varken, Amerika'dan, Almanya'dan almak varken sen kendini imal et ya. İsraf değil mi bunlar ya? 16 tane senin uçağın vardı. Getirmiş bir de 16 tane helikopter koymuş mu? Ya ne oluyoruz kardeşim ya? Bir sürü sonar koymuş. Lan kardeşim bu sonarları koymanın alemi ne bu demir parçasına? Git ver balıkçılara balık yakalasınlar. Ya bir de kaç ton biliyor musun? 27.500 ton mu neymiş? Türkiye'de hani inşaat fiyatları arttı ya. Sen bu kadar demir çeliği buraya gömersen abi ne olur? Demir çelik fiyatları artar. Lan yap bunu inşaat demiri. İnşaatlarda kullanılsın. Full israf abi ya. Çoluğu çocuğu getirip orada bir saray yapacak ya üzerine. Torunlar eğlensin diye Akıncı'yı koy onun üzerine. O yetmez, dronları koymuş. İsrafın dibine bak sen, israfın dibine bak. Oraya bir de rampa koymuş ki kaykay yapsınlar. Altına iniyorsun, 48 tane tank alıyormuş içine. O 48 tankla kendisini koruyacak ha. Açığa gittiği zaman balık malık yakalayacak. Arada sırada gezecek. İçine gemi giriyormuş bir de.
Ne diyorsun ya?
Abi sen ne diyorsun ya? İçine bir de gemi giriyor. 48 tane tank. Bu kadar israf, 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 israfın dibine vurmuş. Diyecek öküzlere rastlayacaksınız. Diyecek farelere rastlayacaksınız. Kendisini general olarak, amiral olarak tanıtan bu devletten şu kadar nasibini alamamış kanı bozuklara rastlayacaksınız.